Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün son dönemlerde dünya gündeminde yer alan ve hepimizin merak ettiği bir konuyu ele alacağız. Maymun çiçeği virüsü. Tıpkı covid on dokuz gibi zoonotik bir hastalık olan bu virüs ilk olarak hayvanlardan insanlara bulaşmış durumda. Peki bu virüs nedir? Nasıl ortaya çıkmıştır? Belirtileri nelerdir? Ve en önemlisi nasıl korunabiliriz? Tüm bu soruların cevabını birlikte inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Maymun çiçeği virüsünün kökeni. Maymun çiçeği, ortopox virüs adlı virüs cinsine ait bir hastalıktır. Bu virüs grubu çiçek hastalığına da neden olan virüsle ve sığır çiçeği virüsüyle yakından ilişkilidir. İlk olarak bin dokuz yüz elli sekiz yılında Afrika'daki laboratuvar ortamında tutulan maymun kolonilerinde tespit edilmiştir. Bu nedenle de maymun çiçeği adı verilmiştir. Ancak bu virüsün sadece maymunlardan değil, kemirgenler ve diğer primat türlerinden de insanlara bulaşabileceği düşünülüyor. İlk insan vakası ise bin dokuz yüz yetmiş yılında Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nde kaydedilmiştir. Bu tarihten itibaren özellikle Orta ve Batı Afrika'da insanlar arasında salgınlar yaşanmıştır. Nasıl bulaşıyor? Maymun çiçeği virüsünün insanlara tam olarak hangi hayvandan bulaştığı hala kesin olarak bilinmiyor. Ancak uzmanlar bu virüsün kemirgenlerden ve primatlar yoluyla insanlara geçtiğini tahmin ediyor. İnsanlar arasında ise bu virüs genellikle süreklilik arz eden yakın temas yoluyla yayılıyor. Bu temas, enfekte bir kişinin cilt lezyonlarına, vücut sıvılarına dokunma, solunum damlacıklarını soluma ya da enfekte kişinin kullandığı çarşaf gibi kişisel eşyaların ortak kullanımı yoluyla gerçekleşebilir. covid on dokuza neden olan sars kov iki virüsüne kıyasla çok daha az bulaşıcıdır. Yani maymun çiçeğine yakalanmak, covid on dokuza yakalanmaktan daha zor. Maymun çiçeği virüsünün belirtileri neler? Maymun çiçeği virüsünün belirtileri genellikle diğer viral enfeksiyonlara benzer şekilde başlar. İlk belirtiler ateş, titreme, yorgunluk, kas ağrıları ve baş ağrısıdır. Ancak bu hastalık lenf düğümlerinde şişkinlik gibi ek belirtiler de gösterebilir. Ateşin ortaya çıkmasından bir ila üç gün sonra yüzde başlayan ve vücuda yayılan döküntüler oluşur. Bu döküntüler ilk olarak açık kahverengi lekeler şeklinde başlar. Daha sonra kabarık şişliklere ve nihayetinde irin dolu veziküller ve püstüllere dönüşür. Son aşamadaysa bu lezyonlar kabuk tutar ve düşer. Hastalığın belirtileri genellikle iki ila dört hafta sürebilir ve sonrasında kendiliğinden geçer. Hastalık ne kadar tehlikeli? Dünya Sağlık Örgütü'ne göre maymun çiçeğinin ölüm oranı genel olarak yüzde üç ila yüzde altı arasında değişiyor. Ancak bu oran virüsün yaygın olduğu bölgeye ve sağlık hizmetlerine erişime bağlı olarak değişkenlik gösterebilir. Koronavirüsün aksine maymun çiçeği küçük çocuklar için daha büyük bir risk oluşturuyor. Bununla birlikte son dönemde görülen vakalar Batı Afrika'da yayılan ve daha az ölümcül olan bir varyantla ilişkilidir. Bu varyantta ölüm oranı ise yüzde bir civarıdır. Aşı ve tedavi seçenekleri.
Maymun çiçeği çiçek hastalığıyla aynı aileden geldiği için geçmişte çiçek aşısı olan kişilerin bu virüse karşı kısmen koruma altında olduğu düşünülüyor. Ancak bin dokuz yüz seksende çiçek hastalığının yeryüzünden silinmesiyle birlikte bu tarihten sonra doğan kişilere çiçek aşısı yapılmadı. Bu durum kırk ila elli yaşından küçük kişilerin maymun çiçeğine karşı daha savunmasız olabileceği anlamına geliyor. Günümüzde Jynneos adlı yeni bir aşı hem çiçek hastalığı hem de maymun çiçeğine karşı koruma sağlamak amacıyla kullanılabiliyor. Ayrıca daha eski bir aşı olan ACAM iki binde bazı durumlarda etkili olabiliyor. Tedavi sürecinde ise doktorlar antiviral ilaçlar ve vaksinya immünoglobulin gibi tedavi seçeneklerine başvurabilirler. iki bin yirmi iki salgını ve güncel durum. iki bin yirmi iki yılında maymun çiçeği virüsü nedeniyle bir acil durum ilan edilmişti. Ancak bu dönemde koronavirüs pandemisiyle yoğun bir şekilde uğraşıldığı için bu salgın o kadar da büyük bir yankı uyandırmadı. Neyse ki salgın kontrol altına alınabildi. Yine de uzman görüşlerini takip etmek ve durumu yakından izlemek çok önemli. Maymun çiçeği hakkında bilmeniz gereken temel bilgileri bu videoda sizlerle paylaştım. Bu hastalık hakkında daha fazla bilgi edinmek ve güncel gelişmeleri takip etmek oldukça önemli. Panik yapmadan ama bilinçli bir şekilde hareket etmek her zaman en iyisidir. Eğer bu konuyla ilgili merak ettiğiniz başka sorular varsa yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu tür bilgilendirici videoları kaçırmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.